Evet, bugün antrenmana geldik Mirsat Ali ile. Antrenman yeri Elazığ.
Kafanı kaldır.
Evet, hocamız görüntüde.
Kafa.
Şimdi Mirsat Ali'nin yanına gideceğiz.
Topa bakmayacaksın gerekirse.
Mirsat Ali eğitim görüyor burada. Yaz futbol kursu. Maç yapmıyorlar genelde. Bu şekilde top çalışmaları yapıyorlar. Evet, Mirsat görüntüde, uzaktan çekiyorum, yakından hoca izin vermiyor çekmeye. 10 numara Neymar formasıyla. Bu da Mirsat Ali'nin arkadaşları şu şekil top sektiriyor. Topu götürüp geri getiriyor bakalım.
Topa bakma çok. Topa bakma çok. Topa bakma. Ayak içi dön. Ayak içi dön.
Evet, bu şekil.
Daha var oğlum. Hayır, bir şey yapmadın.
İlçe sahasında antrenman yapıyor. Gördüğünüz gibi.
Burada biz çalınıyor muyuz? Top oynuyoruz. Kaldır, ayak şey pardon, ayak içi. Yani topu kaldırma. Topu kaldırmıyorsun. Ayağını kaldırıyorsun. Hadi. Kafanı kaldır. Kafanı kaldır.